Merhaba. Doların Türk lirası karşısındaki gerçek değeri yayınına hoş geldiniz. Gerçek değer ile piyasa değeri arasındaki farkı artık sanıyorum çoğunuz öğrendi. Umuyorum değerli ekonomistlerimizin de bu konuda söyleyeceği bir şeyler olur ve umuyorum dünyadaki genel uygulamalar ile aramızdaki farkı görerek hepimizin çıkaracağı bir takım dersler bulunur. Bakın Çin'in grafiğine. Sonraki yayınlarda daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Kırmızı hat gerçek dolar değerini, mavi hat doların yuan karşısındaki piyasa değerini gösteriyor. Çin yaklaşık elli yıldır özellikle parasını değersiz tutuyor. Nereden nereye geldiklerini hepimiz biliyoruz. Sanayilerine destek olmak ve küresel rekabet avantajı sağlamak için ve bunun yanı sıra halkının refah düzeyini arttırmak için pek çok şey yapıyor ve bu kapsamda para politikası anlamında da doların değerini yükseltiyorlar. Bu öyle birkaç katlık bir şey değil. Son kırk yılın toplamında Çin yuanı karşısında doların piyasa değeri gerçek değerine göre altmış beş kat daha yüksek bir seviyede bulunuyor. Hindistan'a bakın. Son kırk beş yılda doların piyasa değerinin gerçek değerin dokuz buçuk kat üzerine çıkmasına izin vermişler. Endonezya'ya bakın. Onlar nispeten daha yakın zamandan beridir bu işi yapıyorlar. Son otuz yılda doların piyasa değerini gerçek değerin beş kat üzerine çıkarmışlar. Sizlere Afrika'dan Etiyopya, Asya'dan Endonezya, Güney Amerika'dan Costa Rica ve komşumuz Ermenistan'dan da örnekler verebilirim. Fakat konuyu anladınız. Dünyada gelişmekte olan ülkeler genel bir eğilim olarak paralarının değerini düşürüyor ve bunun getirilerini de elde ediyorlar. Madem doların değerini bu kadar arttırıyorlar, enflasyonları kim bilir ne kadar yüksektir diyeceksiniz, öyle değil mi? Çünkü yanlış ekonomi yönetimi nedeniyle böyle bir algı halkta doğal olarak oluştu. Fakat hayır, enflasyonları da çok düşük. O meşhur tek hanelerde ve hatta yüzde beşlerin altında. İlerleyen yayınlarda bu ülkeleri, bölgelerini ve başarılarını daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Toplumdaki genel fakirleşmenin nedenlerini anlayacak, saçınızı başınızı yolacaksınız. İşte şimdi de karşınızda Türkiye'nin ENAG enflasyonuna göre oluşturulmuş grafiği. Doların Türk lirası karşısındaki piyasa değeri gerçek değerinin mislilerce üzerinde değil, tam tersine altında kalmış durumda. Herkes aya, biz yaya. Bu politikalarla bir şey elde ettik mi de sürdürüyoruz hala. Faizler düşük diye şikayet ediyordunuz. Şimdi yükseldi yine şikayet ediyorsunuz diyor bazıları. Çünkü önlemler topal kaldı da ondan. Reel ekonomik gereklilikler bir tarafa, para piyasaları anlamında da eğer enflasyonla faiz yükselterek savaşmaya çalışıyorsanız işin döviz ayağında da benzeri tedbirleri almanız gerekir. Faiz ve döviz silahını aynı anda çekeceksiniz. Çift tabancalı olmak durumundasınız. Yoksa o tek tabanca yetmiyor işte, görüyorsunuz. ENAG verileri temel alındığında ve iki bin yılı baz değer kabul edildiğinde doların gerçek değeri piyasa değerinin yüzde otuz üç virgül altmış dört üzerinde kırk beş virgül altmış bir sıfır sekiz çıkıyor.
Yani piyasa değerinin en düşük değer olarak aslında bulunması gereken değer bu. Niçin en düşük diyorum? Çünkü ipin ucu bir şekilde kaçacak olursa dolar ilk etapta üst bandı olan altmış üç nokta seksen beş elli biri görebilir de ondan. İpin ucunun daha da kaçması durumunda ise <laughs> bu artık büyük kriz anlamına gelecek ya da ekonomi politikalarının değiştiriliyor olduğunu gösterecektir. Bir de TÜİK verileriyle oluşturulan grafiğe bakalım. Doların ne kadar baskılandığını bu grafikten daha iyi anlayacaksınız. Buraya göre hesap yapıldığında doların gerçek değeri yalnızca on iki nokta yirmi on üç Türk lirası olarak çıkıyor. Dolayısıyla TÜİK'e göre dolar değil, günümüzde tam tersine Türk lirası değersiz durumdadır ve buradaki oran yüzde yüz yetmiş dokuz virgül yetmiş birdir. Bir tarafta kırk beş buçuk lira, diğer tarafta on iki lira. Artık ENAG ya da TÜİK, hangisine inanmak isterseniz. Ya da daha doğru bir ifadeyle konu matematiğe, istatistiğe yani ekonomi bilimine güven duyup duymamanızla alakalı. Ben inanıyorum. Birkaç ay içerisinde olmasa da birkaç yıl içerisinde doların piyasa değeri gerçek değerinin üzerine çıkacaktır. Çünkü buna mecbur kalınacaktır. Çünkü doğrusu budur. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.